Yok diye elini sıkıyorum.
Ama Allah aşkına bu kadar şey boşuna mı çıkıyor? Yani bu gazetelerde yazılanlar, söylenenler durup dururken çıkmıyor bunlar herhalde ortaya. Yani Sedat Peker diye bir isim var, bir imajı var. Yani bunlar yok yere mi ortaya çıktı? Hayal ürünü mü bütün bunlar?
Şimdi müsaade ederseniz mafya tanımına gelelim. Mafya nedir? Kısa kısa anlatayım isterseniz. Anekdotlar halinde.
Lütfen, tamam.
Tabii. Şimdi önce mafyanın ne olduğunu bilmek gerek. Herkes mafya, mafya, çete, çete. Ya şunun Allah aşkına bir tarihçesini alın, bakın, okuyun, yok. Şimdi ben mafya, çete, organize suç lideri diyorlar. Ben açıp bakıyorum abi. Böyle bir şey var mı ya? Okuyacaksa suçlayanlar okuyacak. Mafya yapılanması İtalya'da yokluk Sicilya bölgesinde yokluk sınırları yoğunlaştığı dönemlerde oradaki baronların, oradaki bankerlerin halkın üzerinde çok ciddi tesir meydana getirmesinden dolayı ailelerin kendi aralarında sırdaşlık geliştirmişler. Daha sonra bu yasalar haline gelmiş. Sessizlik yasası denen Omerta yasaları diye nitelendirilmiş. Bu yasaların adı Omerta yasaları, oluşumun adı da mafya oluşumu. Daha sonra Cosa Nostra ve bunun gibi aile yapılanmalarına dönmüş. Şimdi bunu bu şekilde baktığımız zaman daha sonraki tarihlerde İtalya'da mafyanın çok hakim olmasından sonra İkinci Dünya Savaşı yıllarına gelindiğinde Amerika Birleşik Devletleri İtalya'ya askeri çıkarma yapacağı zaman 192 tane İtalyan mafya üyesini her biri müebbetle cezalandırılmış mafya üyesinin tahliye ettiriyor. Neden tahliye ettiriyor? İtalya'ya çıkacakken oradaki olayları, oradaki ön zemini, halkın tansiyonunu ayarlamaları için. Bugün, şimdi siz diyeceksiniz ki konumuzla ne alakası var? Bugün görevi icabı benle bir insanın görüşmesi bile Allah aşkına nasıl görüştünüz diyorsunuz. Müebbetlik 192 kişiyi Amerika Birleşik Devletleri bırakmış. O zaman çete devleti ise Amerika Birleşik Devletleri çete devletidir. Ama güçlü olan hiçbir şey çete denmeyeceği için normal dünyanın her yerinde yalaklık sendromu her zaman çok mükemmeldir. Tüm dünyanın alkışladığı gibi biz de zaten alkışlamaya devam edeceğiz. Ve alkışlanmayı da hak ediyorlar. Onu da söyleyeyim yani. Amerika düşmanı falan da değilim. Onu da belirtmekte fayda var. Daha sonra bu toplum aileler varlıklarını koruyabilmek için, devam ettirebilmek için savaş yılları sona erdiğinde Amerika'ya gitmişler. Zeytinyağı işiyle uğraşmışlar, içki işiyle uğraşmışlar, kumara, kadına, uyuşturucuya ve tüm işlere girmişler. Şimdi bu dünyadaki oturmuş olan mafya yapılanması. Kısa isterseniz bir iki dakika içinde Türkiye'deki bunun tarihçesini size anlatmak istiyorum.
Bence asıl ona gelelim. Şu Türk mafyasını konuşalım biz, İtalyan mafyasını değil.
Tabii. Yeniçeri Ocağı malumunuz olmak üzere ülkemizin içerisinde devşirmelerden oluşturulmuş olan bir sistemdir. Devşirmelerden oluşturulmuş olan bu sistem neticesinde bu insanların yönetime karşı çok fazla ayaklanmaları, padişahı zor durumda bırakmaları, seferden kaçmaları, ülkeyi zor duruma bırakmalarının neticesinde Ne yapılmış? 2. Mahmut döneminde Nizam-ı Cedid adında bir Türk milletinin mensuplarından oluşan ordu teşekkül ettirilmiş. Ve ne yapılmış? Yeniçeri Ocağı dağıtılmış. Yeniçeri Ocağı dağıtıldığı zaman bunlar da 20'şer 30'ar kişilik gruplara dağılıp İstanbul'un ve Türkiye'nin çeşitli semtlerinde koloniler oluşturmuşlar. O zaman devletin durumu kötü, çöküş yılları olduğu için kolluk güçleri de yeterli olmadığında bunlar mahallenin esnafından zorla para alıp mahallenin namusuna göz dikmişler. Daha sonra ne olmuştur? Mahallede gönüllü gençler türemiştir. Bunlar o dönemin soylu ailelerinin cesur, yani bir adım öne çıkan kişileri diyelim. Bunlar da 15'er 20'şer kişilik mahallelerde gruplar kurmuşlar. Bu Yeniçerilerin oluşturmuş olduğu teşekküllerle mücadele etmeye başlamışlar. Bu mücadelenin sonucunda bu kişiler halk tarafından çok itibarlı, çok onurlu, çok şerefli, yani o ülkenin yöneticileri kadar değer görmüş, kurtarıcılık toplumumuza bu şekilde girmiş. Daha sonra bu kavram, daha sonraki yıllarda Külhan Bey kavramı manasını, ehemmiyetini yitirip kabadayılık kültürüne geçmiş. Kabadayılık kültürü de son zamanlarda varlığını devam ettirmiş. Ama daha sonra yolundan çıkmış, rotasından çıkmış, İnsanların namusunu koruyacak atmosferdeyken insanların namusuna göz diker hale gelmiş. İnsanların parasını koruyacak durumdayken, insanları öyle beklerken insanların parasını alan hale gelmiş ve tabii hepsi değil. Onu özellikle belirtmekte fayda var. Hepsi değil. Şu an günümüzde de çok kaliteli, çok onurlu insanların var olduğunu, belki çok zengin, çok tanınmış değiller. Ama inanınız ben cezaevlerinde yatarken bir başka insanın namusu için, bir başka insan tecavüze uğrarken kendisinin cezaevlerine gireceğini bilerek kendini feda etmiş semt delikanlılarını, semtlerin onurlu delikanlılarını tanıdım. Bunu da belirtmekte fayda var. Şimdi benim tezatıma gelelim.
Lütfen.
Bu olay tezat değil mi diyorsunuz? Şimdi bu bende olduğu zaman tezat meydana geliyor. Ben nasıl bir mafyayım? Düşünelim. Biraz sonra buradan çıktığım zaman mahallenin karakolunun komiseri canı sıkılsa şunu alın getirin diyor. Yahu mafya demek dokunulmaz, ulaşılmaz, yanına yaklaşılmaz demek. Komiser canı sıkılıyor, gözaltına alıyor. Müdürün canı sıkıldığında zaten yandın. Hiçbir şansın yok.
Ama canı sıkıldığı için gözaltına alınır mı komiser?
Şimdi mafyayı anlatıyoruz ya. Sonucunda bir mafya gözaltına bu kadar çabuk alınabilir mi? Mafya nedir? Devletle bağlantıları olan, siz söylüyorsunuz ya, bilmem şöyle şöyle güçlerle bağlantılar içinde olmuş insan. Şimdi bana baktığınız zaman bugüne kadar terör örgütü mensupları dahil hiç kimsenin görmediği işkenceleri gördüm. Vücudumun üç yerinde ameliyat var. Gördüğüm işkencelerden dolayı. Şu an belimin sakatlığı, L1, L3, L5 disklerinin sakatlığı gene gördüğüm işkencelerden dolayı. Ve ben Hiçbir konuda bu suretlerde dava açmadı. Neden? Mensup olduğumuz milletimizin devleti zor duruma düşecek diye. Ya Allah aşkına bir mafyaya bu yapılabilir. Bu nasıl bir şey de vücudumun kaç yerinde. Yani bunu görmek isterseniz de program arası diye biraz önce konuşurken söylediğiniz şeyde göstermekten de ameliyatı izlerini zevk duyarım. Ve bunlar gazetelerde yansımıştır. Şimdi birileri istiyor diye bu ülkede çok yaşandı. Birilerinin parası var diye kendilerinin yapmak istemediği şeyi ben yakıştıramıyorum bu insanlara devlet görevlisi olmaya. Geçmişte biz bazı emniyet müdürlerinin burada görev yaptığı dönemlerde yaşadık. Ve bunlar gazetelere de çıktı. Ve bunlar çok ciddi olarak insanların beyninde tesirler meydana getirdi. Şantaj yapmak amacıyla insanların özel hayatlarına girildi. İnsanların bilinmemesi mahrem gerekli olan noktaları belgelenip insanlara göstereceğiz diye tehditler edildi. Şimdi siz bu taraftan benim sabıkasız olmamdan böyle bir şaşkınlık içerisine giriyorsunuz. Tamam, ben şaşkınlık içerisine girdiğinizi kabul ediyorum. Ama ben de size mafyanın yapısını anlatıyorum. Mafya nedir biliyor musunuz?
Peki.
Bir kalemle yazdığı zaman 3-5 milyar doları alıp cebine koyacak. Bir ay iki ay gidecek, misafir edilecek. Bir iki ay misafirliğinden sonunda da devlet yetkilileri tarafından ziyaret edilecek. Mafya böyle olur. Mafya işkenceyle sakat edilmez. Mafya canı sıkıldığında bir komiser tarafından gelinip gözaltına alınamaz. Mafyayı merak ediyorsanız mafya